Merhaba canlar, Mistik Olumlamalar kanalına hoş geldiniz. Ben Sena. Bugün Mistik Olumlamalar serimizin altıncı videosunda sizlerle birlikte her gün kullanabileceğiniz bir farkındalık uygulamasında rehberlik edeceğim. Bu uygulama kişisel farkındalığınızı geliştirmenize ve fiziksel, zihinsel ve duygusal durumlarınız hakkında içgörü kazanmanıza yardımcı olmak için hazırlandı. Bu farkındalık olumlamasını en az bir hafta boyunca her gün yaparsanız kendinizi daha kolay anlayabilecek ve kontrol edebileceksiniz. Düşüncelerinizi ve duygularınızı anlayacak, stres veya gerginlik alanlarınızı ya da değişiklik yapmak isteyebileceğiniz yerleri belirleyebileceksiniz. Hadi şimdi rahat bir pozisyon alalım ve gözlerimizi kapatıp meditatif bir duruma geçelim ve birlikte güzel ve derin bir nefes alarak başlayalım. Göğsünüzü karnınıza kadar nefesle doldurun, en üste tutun ve sonra yavaş yavaş bırakın ve rahatlayın. Dostlar, bu uygulamayı istediğiniz herhangi bir şekilde yapabilirsiniz. Meditatif bir pozisyonda oturuyor olabilirsiniz ya da işe gidip gelirken yapabilirsiniz. Gerçekten fark etmez. Şimdi tekrar nefes alın, daha da derine doldurun. Eğer gözlerinizi kapatmak isterseniz şimdi kapatabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş verin. Nerede olursanız olun, yerleşmenize yardımcı olması için birkaç derin nefes alalım. Nefes alın, göğsünüze ve karnınıza kadar doldurun, tutun ve sonra nefesinizi bir kez daha verin.
Farkındalık uygulamamıza bir beden taraması ile fiziksel durumumuzu kontrol ederek başlayacağız. Başınızın tepesinden başlayarak yavaşça aşağıya doğru inin. Vücudunuzun her bir bölgesinde ne hissediyorsunuz, kendinizi dinleyin. Bu taramayı yaparken aklınızda tutmanız gereken birkaç düşünce var. Herhangi bir gerginlik ya da alan fark ediyor musunuz? Hoş hisler var mı? Ne fark ederseniz edin, vücudunuzda hissettiklerinizi yargılamadan, etiketlemeden ya da bir neden bulmadan sadece kabul edin ve gözlemleyip not alın. Şimdi bunu yapmanız için size biraz zaman vereceğim. Şimdi bedenimizi kontrol ettiğimize göre yargılamaya, etiketlemeye ya da bir neden bulmaya gerek duymadan düşüncelerimize dönelim. Zihninizde neler olduğunu gözlemlemek için sadece bir dakikanızı ayırın. Düşünceler ortaya çıkıyor. Tekrar eden belirli düşünceler veya kalıplar var mı? Hiçbir şeyi değiştirmeye ya da bastırmaya çalışmadan sadece ortaya çıkmalarına izin verin. Tekrar ediyorum, biz sadece not almak ve biriktirmeyi gözlemlemek için buradayız. Bunu yaptıkça zamanla eğilimleri fark etmeye, bazı günler düşüncelerinizin nasıl biraz daha net olduğunu görmeye başlayacaksınız. Bazı günler ise düşünceleriniz yine biraz dağınık olabilir. Ama bu sorun değil. Faydalı olan bu mistik durumu bilmektir. Şimdi düşüncelerinizi gözlemlemek için size zaman veriyorum. Şu anda hissettiğiniz duygusal durumunuzu kontrol edin.
Düşüncelerde ve bedende yaptığımız gibi. Birden fazla duygunun mevcut olması, hatta belki de birbiriyle çelişen duygular olması oldukça olasıdır. Sadece dikkat edin. Hiçbir şeyi yargılamaya ya da bastırmaya gerek yok. Şimdi tüm bilgileri toplayın. İleriye bakmak için bir an ayıralım ve en azından beklediğiniz günü düşünelim. Planlarınızın neler olduğunu, dört gözle beklediğiniz şeyleri, kaçınmayı tercih edebileceğiniz şeyleri ve bunların arasında kalan daha birçok şeyi düşünün. Bugün ve bu gece yatağınıza uzandığınızda neyi başarmak istersiniz? Şu anda size iyi bir gün geçirdiğinizi hissettirecek şey nedir? Önümüzdeki gün bir niyet belirlemek için biraz zaman ayıralım. Bu istediğiniz herhangi bir arzunuz olabilir. Herhangi bir kural ya da sebep yok. Sadece bugünü anlamlı ve tatmin edici kılmak için neler yapabileceğinizi düşünün ve buna göre bir niyet belirlemeye çalışın. Bu basit olabileceği gibi biraz daha karmaşık bir şey de olabilir. Zaman zaman sakin kalmak. Kendiniz için bu niyeti belirlemeye şimdi bir dakikanızı ayırın.
Evet canlar, şimdi atmamız gereken bir adım daha var ve o da uygulamamızı şükran ile bitirmek. Bu yüzden öz farkındalık kazanmak ve hayatınızda olumlu değişiklikler yapmak için kendinizi kontrol etme fırsatını takdir edin. Vücudunuzu takdir edin. Kimsenin bedeni mükemmel çalışmaz ama bizim için çok şey yapar. Zihninizi takdir edin. O çok akıllıdır. Doğru kullanıldığında çok iyi bir sorun çözücüdür. İlişkilerinizin, sundukları sevginin, desteğin ve size değer veren kişilerin kıymetini bilin ve bu yaşam fırsatına sahip olduğunuz için evrene şükranlarınızı sunun. Toparlanma zamanı geldi. Şimdi güzel ve derin bir nefes alarak bitirelim. Nefes alın, sonuna kadar doldurun, en üstte tutun ve sonra nefesinizi verin. Sadece havanın geri düşmesine izin verin ve eğer gözlerinizi kapattıysanız hazır olduğunuzda yavaş yavaş açabilirsiniz. Canlar, umarım bugünkü kontrol olumlamamızdan keyif almışsınızdır. Bu uygulamayı en az bir hafta boyunca tekrarlamalısınız. Her gün bunu yaparak kontrol alanlarının her birinde tekrar eden kalıpları görmeye başlayacak ve hayatınızda rutin sorunlara neden olan tutumlarınızı fark edeceksiniz. Zamanla gerçekten derin bir öz farkındalık duygusu geliştirebileceksiniz. Diğer taraftan hayatınızda rutin olan olumlu şeyleri de fark edeceksiniz. Bu, kendinizde ve yaşamınızda yaptığınız seçimlerde önemli değişiklikler yapmanıza ve hayatınızdaki değişime kucak açmanıza yardımcı olacaktır. Evet, bugün size söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bu videoyu aydınlatıcı ve ilham verici bulduysanız, lütfen videoyu beğenin ve arayan dostlarınızla ve tabii ki ruhunuzla paylaşın ve bağlantıda kalmak için zile basın.
Güçlendirici ruhani topluluğumuz bu alışkanlıklarınızda sizi desteklemek ve bir amaç yaşamına olan bağlılığınızı sürdürmek için yakında daha fazla içerikle karşınızda olacaktır. Sağlıcakla kalın.